Peki Mehmet Bey, neden bu kadar gerginsiniz?
Hayır değilim.
Bana öyle gelmedi. Sanki her an bir şeyler yapacakmış gibi sinirli bir haliniz var.
Gayet sakinim. Hem ben olsam bu halimi sinirli demezdim.
Agresifsiniz Mehmet Bey. Sebebi nedir? Genellikle böyle mi olursunuz yoksa bana mı kızdınız?
Ne genel olarak böyleyim ne de size kızdım.
Ne kadar sık yalan söylüyorsunuz? Şimdi olduğu gibi.
Gerektiği kadar diyelim. Şimdi yalan söylemem desem yalan olur. Siz, siz yalan söylemez misiniz?
Sizin dediğiniz gibi olsun. Öfkeli değilsiniz. Peki sizi öfkelendirecek bir durum ortaya çıkarsa bunu nasıl çözersiniz?
Çözmem. Öfkemi gerektirecek bir durum olduysa sonuna kadar yaşarım.
Toplantıya gelmedi.
Başka işlerim var.
Doğru. Güvenlik sistemini yeniden kuracaktın. E adayımız kim? Bu mu? Gözün tuttun mu?
Fena değil.
Kan bağına sahip olduğum bir ailem yok. Kendim bildim bileli Sosyal Hizmetler Kurumu'ndayım. Çocukluğumun da çok önemli bir kısmı orada geçti.
Peki ailenizi aramadınız mı? Merak etmediniz mi hiç?
Beni bırakan kişi veya kişilerle işim olmaz benim.
Sosyal hizmetlerden sonra kim büyütmüş?
Sonrasında sizi kim büyüttü?
Koca yürekli bir adam. Benim çok fazla arkadaşım oldu. Ama hiçbir arkadaşımın babasına bakıp keşke bu olsaydı demedim. Ama onlar dedi.
Sizin için ne kadar önemli bu koca yürekli adam?
Onun için her şeyi yaparım. Kimse kılına bile zarar veremez.
İşte bu. Bu adamı istiyorum.
Bunca referansı olan adam varken bunu mu beğendin? Ne yapacak? Bir sorun çıkarsa mahalleden arkadaşlarını mı toplayacak?
Bana kaybedeceği şeyleri olan biri değil. Kaybetmek istemeyeceği şeyleri arayan bir adam lazım Zeynep. Bu çocuktaki adammışlık tam bana göre çok kıymetli. Yeterince yanında durur, onu kollarsan senin için yapamayacağı şey yok. Oğlun Kağan'ı seviyorsun. Normal. Kan bağından olanı sevmek çok kolay. Önemli olan onun ötesine geçebilmek. Senden olmayanı kan bağınmış gibi sevebilmek.
Güldürme beni. Kardeşin dışında kimseyi sevdiğini görmedim daha.
Ben sıradan insanları kastetmiştim. Aradığımızı bulduk.
Peki, teşekkürler.